O yüzden ben bugün hamileyim. Bugün ben Sena'cım oluyorum. Vurdu vurdu, gel gel.
Ya kuzum. <laughs> Natürel Emre Baş oluyorum.
Bu argan yağlarıyla beraber kapısı açık. Emreciğim.
Efendim.
Onay verir misin?
Oğlum beklesene. Sinyal versene lan. Tam bir lavuk.
Altıma işeyeceğim.
86 falan lan.
Ben çok yorgunum.
<laughs>
Aferin Emre. Yap. Montelemiş ya. Çok güzel yapmış. Eline sağlık onun. Abi de altıma işeyeceğim.
Ya oley ya.
Kusacağım şimdi. <laughs> Seninki bu kadar ağır mı? <laughs> Evet. Yeni bir videodan merhaba. Hayatları değiştirdik serisinin seri yapmış olduk yani bunu. İkincisi bu.
Evet.
İlk videoyu izlemeyenler 6 ay önce çekmiştik Sena'cığımla beraber. 400 küsür bin kere izlendi, sevildi, istendi. O yüzden ben bugün hamileyim. O yüzden bugün hamileyim.
Yakıştı ha. Nasıl bir zorluk var?
Ah bak tam olarak bu. Gökhan karpuz almış sağ olsun, 10 kilo karpuz almış. 10 kiloyu bağladık. Biraz da sıkı bağlamışız. Şuradan anlayacağınız üzere.
Zaten beline yük biniyor.
Belim inceldi anasını satayım. Mesaneme baskı yapıyor. Nefesimi darlıyor. Bak hiç abartmıyorum. Çorabımı Sena'cım giydirdi. Bugün ben Sena'cım oluyorum.
Çok. Ha, teşekkürler. Her gün kargo artık bitmiyor ya. Senacığım.
Hı.
<laughs> Kalk, kalk hadi kalk.
Hı.
Ay benim güzel kızım. Ay benim bal kızım uyanmış mı? Benim minik karım uyanmış mı?
Elini ver elini.
Heh.
Tekme atıyor.
Heh, atıyor mu? Senin kargoların bitti, kızımın kargoları başladı. Bir sürü şey gelmiş. Hadi kalk.
Ay belim, ay belim, ay belim, ay belim, ay belim.
Yavaş. Gel ben sana yardım edeyim. Ver elini. Elini. <laughs> Hop. Tamam, nasılsın?
Ay çok sıcak. Ah darlandım. Aşkım.
Efendim.
Suyumu getirebilir misin?
Tamam. Al bakalım. <laughs> Tamam, sırt üstü yatma. Şöyle yat, yana uzan birazcık ya.
Gel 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 gel.
Ne oldu?
Gel gel gel. Ver elini bak.
Heh.
A few moments later.
Allah Allah, durdu aşkım.
Vurdu vurdu, gel gel.
Ya.
Bak kaçırdın. Bekle, vuracak.
Ne yapacağız? Spora gideceğiz mi bugün?
Gidelim, bana da bir değişiklik olsun.
Tamam. Ya ne bu karpuz? Ben böyle vuruyor muyum? Ne oldu? Ne oldu benim bir taneme? Ha? Bakayım. Bakayım ağlama saati miymiş? Şey mi oldu? Ha? Ağlama saati mi sadece? Başka bir şey yok mu? Öyle dümdüz ağladın. Ağladın, rahatladın. Oy. Oy benim kuzum. <laughs> Sana dondurma alayım mı? Gidelim gezdireyim seni. Sahilde yürüyüş yapalım. Hadi hazırlanalım o zaman. Hadi. Hop. Hadi. Ben 2 dakika hazırlanıyorum. <laughs>
Emre'cim çok ses çıkarma.
Tamam.
Ben şimdi vlog çekeceğim, tamam mı? İşbirliği çekmem lazım. Evet arkadaşlar, bugün bakım yapıyoruz. Kızımla çatlamama challenge. Çatlamamak için size yaklaşık 75 adımlı bakım rutinimi göstereceğim.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Natürel Emre Baş oluyorum, gün 4.
Şöyle sürdük. Çok da güzel kokuyor, çok da güzel kokuyor. Hemen bunu alıyoruz. Şöyle göstereyim. Biraz şöyle göstereyim, biraz şöyle çekeyim.
Şimdi hemen yumurtamızı yapıyoruz. Sena'cığımla bana bir kahvaltı hazırlıyorum. Sena'cığım <laughs> oy, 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 oy.
Bebeğimiz oynuyordu, sana geleyim dedim, göstereyim.
Kim gelmiş?
Tamam bakalım.
Bu, ah yoruldum.
Lansmandaki bu ürünü Emre 10 koduyla indirimli satın alabilirsiniz.
Bir tansiyonumu ölçsene, bir nabzımı ölçsene benim ya.
Gel hemen ölçeyim nabzını.
Oradan nasıl ölçeceksin ya? Bak gel, hissediyor musun bak.
Şu an 86 falan.
Bu beni çok yoruyor, bu beni çok yoruyor.
<laughs> Bekliyorum kaç saattir. 500 tane krem süreceğine aşkım.
Kız beni yordu.
Hızlı hazırlansaydım birazcık.
Sen taşı o zaman. Bunu sen taşı o zaman.
Taşıyabilsem taşırım. Nasıl taşıyayım aşkım? Sena'cığım kargoların gelmiş. Al bunları yerleştir. Bak senin için şifon yeri kurdum. Kızım için. Başkası için olsa yapmam.
Tamam, ben şimdi bunları hemen bir video çekeyim.
Tamam. Sen çek videonu. <laughs>
Niye?
Ay benim bebeğim. Hazırlanıyor mu?
Eren Elmalı, Eren Armutlu.
<laughs>
Galatasaray Trabzonspor maçında top çizgi.
Aşkım niye böyle şeyler izliyorsun? Ne olmuş? Annesi mi bırakmış kediyi? Ha? Hadi gel seninle birlikte biz komik Reels'ler izleyelim, bunları unutalım, tamam mı?
Gazoz da bugün beni çok rahatsız etti yemek yerken. Ben de ona öyle bağırdım biraz.
Altıma işeyeceğim. Emre'cim de iyi ki bunu montelemiş ya. Çok güzel yapmış. Eline sağlık onun. Abi de altıma işeyeceğim.
Bak.
Hediyeyi kazan. Tek yapman gereken kasanın.
Bak bak.
Şarkıya bak. Bu argan yağlarıyla beraber kafein içerikli 64 numaralı kremimizi tam sürecekken arkadaşlar çişim geldi. Ben gidiyorum.
Hemen geçiyorum.
2024 model araba kullanıyorsun, hala kapın açık.
Kapısı açık. Canım erik istiyor. Kızımız istiyor ama ben değil.
Tamam. Al bakalım. Çıkar alırız yenisini, bu kadar kalmış.
Allah senden razı olsun.
<laughs> Oy.
Kızıma nasıl bir iyilik yaptın şu an?
Ha, canım ondan mı istemiş?
Bir yerleri kır. Seninle görüşeceğiz.
<laughs>
Aferin Emre. Yap.
Bak geri yerine soktum. Dinlenik nabız, uykuda 43. 22 dakika bugün derin uyumuşum sadece. Bunların hepsine bu saat bakıyor. Senacığıma teşekkür ediyorum.
Tamam.
Gösterirsin bana bitince.
Gel. Sana bir şey göstereceğim.
Ne?
Bak.
Vay. Vay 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 kızımın neleri var.
Bir şeylerin yerini değiştireyim de biraz keyfim yerine gelsin. Emre'ye de sorayım, bilemesin, ona da bitirip kayayım. Emreciğim.
Efendim canım.
Gel bir şey söyleyeceğim, önemli.
Heh. Tamam aşkım, sen bunları yerleştir, tamam mı? Benim az bir işim var, sen bana gösterirsin sonra. Ne oldu?
Şuraya bakmadan gittin. Sana bir şey soracağım.
Sor.
Fikrini almam gerekiyor.
Heh.
Bu çok önemli bir konu benim için gerçekten.
Tamam.
Şimdi bir şeyin yerini değiştirdim, onu bilmeni istiyorum.
Ne o bir tane? Bu arada mı? Televizyonla ilgili mi? Şunu oynatmışsın. Şunu bir santim oynatmışsın.
Hayır. Ben bebek taşıyorum ve sen bunu bilemiyor musun gerçekten?
Aşkım biraz ipucu ver o zaman. Sıcak soğuk yapalım.
Tamam. Soğuk. Bir kere daha söylerim, o kadar. Oraya bakmadan gittin.
Vay kızımın önlükleri, battaniyeleri. Neler neler. Annesi neler almış. Ben kızıma giydireceğim bunları. Alacağım onu gezmeye götüreceğim.
Bu kadar da bundan sonra da bilemiyorsan.
Tamam o zaman sen bunu oynatmışsın, ben anladım.
Sen beni mi izliyorsun?
Hayır. <laughs>
Tecrübe. Tecrübe anasını satayım. Bunu gerçekten anladın mı?
Evet. Hadi uyu biraz.
Alışveriş yapayım da görsen. Emreciğim.
He canım.
Burada bir şeyin yeri değişti.
Buraları çok dağıtmışsın zaten. Aşkım ben bunu nereden bileyim ya bu kadar kremim varken.
45.000 TL onayla. Emreciğim.
Efendim.
Onay verir misin?
Ha, benim bir tane bir şeyim var zaten.
Beni seviyorsan ve kızımızı seviyorsan bunu bilmen lazım.
Kremi mi değiştirdin? Aşkım ben bunu nereden bileyim ya? Bana ne garip sorular soruyorsun ya. Bu burada. Ha? <laughs> Vermiyorum onay falan.
Aa, ne? <laughs> Ah, kızımız bir şeyler almış. Kızımızın alışverişleri onay ver. Onay!
Tamam verdim. Sus artık.
Salak 45.000 TL geliyor.
Ah, kızımın arabasını da kurdum.
Gerçekten çok beğenilerek aldım.
Çok iyi değil mi ya?
Senin karttan çektim ama çok güzel gerçekten.
Aşkım bunlar kaça geldi bize ya?
Yani
Pahalı da bir şeye benziyor ha.
taksit yaptım ama. Taksit yaptım.
Kaç taksit yaptın?
12.
Sen ne yapıyorsun burada?
Bebeğimizin şeylerine bakıyordum.
Neler geldi yeni göster bakayım.
Çok güzel şeyler var. Tavşanı var, uyku tavşanı o ses çıkartıyor. Onunla uyuyacak kızımız.
Bana mı aldın?
Hayır kızımızın.
Ben bununla uyurum.
Hayır, sen uyuyamazsın onunla kızımız.
Ben bununla uyurum.
Hayır, hayır, hayır. Kızımızın şarjını bitiriyorsun Emre. Bir de sodamı içiyorsun, benim tansiyonum.
Ne kadar aşkım?
300 bin lira.
Kaç?
Şurada ışığı vardı, onu açar mısın?
Kaç?
Bunun ışığı var altta. Hatta buna telefonu takabiliyorsun. Bu şarj ediyor telefonu. Power bank'li kendinden.
Bizim evde de power bank var yalnız.
Işıklı. Işıklı. Bak bu da var.
Kızımız gelene kadar ben bununla uyurum.
Bu da bak şimdi dinle. Onu kapat, bunu dinle.
<gasps> En sevdiğim şey gök gürültüsünde, yağmurda uyku.
Bak yağmur, gök gürültüsü sesi.
Aşkım versene ben onunla uyuyayım birazcık.
Bak. Bir de kızımızı buna koyacağız. Böyle sallanacak kızımız. Bak bunun burada bir şeyleri var. Kızım seçti bunu ayrıca. Ben hangisini hissediyorsan orada vur dedim. Tam orada durdum, onu seçti kızım.
Kesin en pahalısında vurmuştur. Ben eminim ki. Ver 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 bakayım.
Ver. Tamam ama uyuma. Hayır. Ayrıca bunu tek seferde katlayıp kolay bir şekilde kaldırabiliyoruz. Benim için en önemli olan şey buydu. Kır aşkım. Kır aşkım.
Evet arkadaşlar, yayındayız. Kick'te artık akşamları yayın açıyorum CS oynarken. Kardiyo yaparız biz kızımla. Madem bu kadar para verdik, ben onu bütün gün gezdiririm. Güzel bir şeye benziyormuş.
Şimdi elleme bunu daha fazla. İstemiyorum çünkü.
Bunun nesi var? Beni taşır mı bu?
Ha ya tabii ki de Emre. Hayır tabii ki de.
Bu ne lan? Titriyor bu.
Titreşimli bu kızımız böyle uyusun diye bunda.
Ha?
Titreşimli bu.
Ben istiyorum bununla yatmak.
Saçmaladın Emre.
Aa. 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 Kötü bir el. Gökhan bugün milkshake içtiği için kötü oynuyorum. Senacığım, Senacığım, bana bir atıştırmalık bir şeyler verebilir misin ya?
Biraz sonra versem olur mu?
Olur bir tanem, olur. O da olur. <laughs>
Al aşkım.
Ben bunu böyle yiyemem. Bana bunu kes.
Bir zahmet onda ye, ben hamile.
Bunu kes bana aşkım.
Ben yorgunum.
Tamam mı?
Emreciğim.
Efendim.
Dondurma istiyorum.
Aşkım bugün dondurmacılar kapalı, unuttun mu? Resmi dondurmacılar tatil günü.
Ama dondurma istiyorum.
Tamam canım, yarın alsak olur mu?
Kızımız istiyor, ben değil.
Tamam, ben kızımız istiyorsa sana ve kızıma nöbetçi dondurmacı buluyorum. Hemen yayın bitsin, hemen dönüyorum sana.
Yayının bitmesini bekleyemem ama.
Tamam, hemen geliyorum aşkım. Benim karım dondurma istemiş. Hemen aratalım nöbetçi dondurmacı. Oğlum beklesene. Sinyal versene lan. Tam bir lavuk. Tam bir lavuk, o yüzden buna sinirlenmeyeceğim. Ha, şurada bir yer var. Sinyal versene.
Evet, Senacımla çok fazla hayatları değiştik.
Uzak kaldık.
Ben çok yoruldum. Belim ağrıdı. Karnıma çok baskı oldu. Dedim ki buraya kadar. Seni tebrik ediyorum.
Benim hala belim ağrıyor.
Seni takdir ediyorum.
<laughs>
Ve bu anneliğin ne kadar kutsal olduğunu bir defa anlamış bulunmaktayım. Bir defa daha tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Hakkın ödenmez. Canım karım benim. Dışarıdan gözüktüğü kadar kolay değil. Artık son 2 ayımız. 2 ay içinde Allah nasip ederse kızımız dünyaya gelecek. Sağlıkla gelsin inşallah. Ve bizi çok daha güzel bir süreç bekliyor olacak. Bunun için çok heyecanlıyım. Ama genel olarak tabii bugün yine her zamanki gibi abartı canlandırdık. Bu kadar değil. Bazı şeyler bu kadar ama bazıları bu kadar değil.
Onu da siz tahmin edin.
Siz eğlenmeye bakın izlerken.
<laughs>
Peki sen nasıl hissediyorsun?
Artık Üçüncü trimesterde, yani son parttayım. Son 3 aylık dönemin içindeyim. Hatta 7. ay neredeyse bitti.
8 diyebiliriz neredeyse. Bir hafta sonra 8. ay.
Evet, 8. aya giriş yapacağım ve yazı böyle kapatacağız yani. Dün mesela çok zorlandım.
Öyle mi? Ama dün de ne sıcaktı be kardeşim.
Sıcak. Yani bilseydim gerçekten çıkmazdım.
Dün de ne sıcaktı be kardeşim.
Öyle bir düzen kurduk ki evde klima, arabaya biniyoruz, Emre arabayı soğutmuş oluyor. Spor salonuna gidiyorsak zaten buz gibi orası.
Klima.
Ve böyle sıcaklara kalmadan tatili de erkenden yapmamızın sebebi buydu. Erkenden bitirdik işimizi ve Temmuz Ağustos'u birazcık böyle inziva şekli yapalım istedik. Ben kendimi günden güne değişiyor ve ağırlaşıyor olarak hissediyorum. Karnım büyüyor. Bebiş hızlıca kilo alıyor. Daha da hızlıca kilo aldığında ne yapacağımı bilmiyorum. Haftada 200 grama kadar alacağı günler yaklaşıyor.
Şu an alıyor zaten.
Haftada 200 gram mı? Çok fazla. Sen onu çıkarttın attın karnından. Yani ben dedim ki biraz daha ufak ol.
Aşkım benimkisi 10 kiloydu ama.
Bak biraz daha ufak olsaydı falan filan ama
<laughs> Yok şaka maka yarısı da olsa. Ya bunu sen 9 ay boyunca 9 ay boyunca bu kadar taşımasan da atıyorum son 3 ay boyunca böyle taşıyorsun yani.
işte şunun handikapı bu. Karnın yokken hormonal olarak çok fazla şey yaşıyorsun. Sonra onlar tam azaldığı aylarda, haftalarda bu sefer karnın büyümeye başlıyor. O hormonal kısmı gidiyor, bu sefer fiziksel zorluklar başlıyor. Hiçbir türlü rahat kalamıyorsun. Yine ben çok şükür hani güzel bir hamilelik geçirdiğimi düşünüyorum. İlk 3 ay, belki 4. aya girene kadar biraz zordu benim için. Ama ondan sonrası enerjimi yakaladığım zamandan itibaren güzel ve keyifliydi. Bunu güzel ve keyifli kılan sendin.
Şu laf gerçekten çok içten bir lafmış. Ben seni 9 ay karnımda taşıdım.
<laughs> Sen onu 2 saatte mi anladın?
Bu lafı duyuyorsanız arkadaşlar,
<laughs> Heh.
delikanlı olun, adam olun, ananızı üzmeyin. Değil mi aşkım?
Yani bilmeyen, hani biz de hani herkes duymuştur bu lafı. Seni 9 ay karnımda taşıdım ama çok içi boş bir şey gelmiyor mu sana duyduğunda?
Ya söz olduğu için.
Yani
Karnınıza 10 kilo karpuzu bağlayın, gezin bir iki saat, göreceğim ben sizi.
evet. Evet.
Otururken dert, kalkarken dert, yatarken dert.
Heh.
Belim ağrıdı.
Ya ben tadını çıkartmaya çalışıyorum.
Bunlar da güzel çünkü. Hastane kontrollerimiz olacak. Şu an 2 hafta önden gidiyoruz. Bebek gelişimi Wheysu 2 hafta önden gidiyor. Adelesi sağlam gelişiyor. Maşallah. Lütfen yorumlara bir maşallah alabilir miyiz Wheysu için?
Maşallah. <laughs>
Bu arada ismi Wheysu mu olacak diye soruyorsunuz. Evet, Wheysu olacak. <laughs>
Lütfen bunu söyleme. O kadar fazla mesaj alıyorum ki ismiyle alakalı. Yani açıklayacağım. Bekliyorum. Ben de ona bir şeyler yaptırdım böyle nevresim takımı isimli yastıklar falan filan. Hani onunla açıklamayı düşünüyordum. Bu kadar uzayacağını bilmiyordum. Ama biz ona böyle sosyal medyada Wheysu diyeceğiz muhtemelen. Çünkü herkesin diline o kadar dolandı ve sevimli bulundu ki.
Peki
Wheysu yani gerçekten.
Wheysu, tam bir Wheysu. Peki sana şu soruyu soracağım. Onunla alakalı en çok heyecanlandığın şey ne? Mesela şu an aklına gelenlerden.
Üçümüz birlikte uyumak.
Öyle mi?
Uyuyabilirsek. <laughs>
Niye lan? Bak mesela şey diyorlar ya, işte çok uykusuz kalıyorsunuz falan filan. İşte gece 2 saatte bir uyanmanız lazım falan. Ben uyanmamız gerekmese de kızımı görmek için 2 saatte uyanırım zaten.
Oo, iddialı.
İddialı. Yapacak bir şey yok. O döneme bir daha dönmeyecek çünkü. Öyle düşünüyorum. Benim en çok heyecanlandığım şey, onu bağlayacağım burama, antrenmana gideceğim.
Yani rutinde sevimli birinin daha bize katılması eğlenceli olacak.
Ve şunu isterim. Podyumdayım.
Ha.
Pro Show'a girmişim ve kazanmışım. Wheysu'yu da almışım kucağıma. Madalyayı da takmışım ona. Sahnede ne olduğunu bilmiyor, ağlıyor böyle. Onunla poz veriyoruz. Ağlama lan. Ağlama saatim mi? Bugün gibi.
<laughs>
<laughs>
Bana böyle şeyler anlatma.
Düşün kızımız sıçmış. Onu temizliyorsun. <laughs>
Tamam mı olur. Ya ağlayan kedi reels'i gibi şeyler niye anlatıyorsun?
Miyav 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 miyav. Geçen Reels kaydırıyorum. Bir tane şarkı var. Hüzünlü bir fon müziği. Nasıl başlıyordu o?
Ay sus, onu söylersen susamam.
O müzik çalıyor, baktım. Sena ağlıyor. Hiçbir anlamı yok. Ama işte hormon böyle bir şey. Şeyi merak ediyorum şimdi sen. Hamilelikten sonra da acaba böyle ağlama saatlerin olacak mı? Devam edecek misin?
Yok ya. Olmaz. Wheysu'yla uğraşmaktan zaten ağlamaya vakit kalır mı bilmiyorum.
Ay, yerim onu. Keyifli keyifli uğraşırız. Onu şifonyerin içine koyarım.
Ya.
Kızımız mı ağlattı seni?
Evet, kızımız ağlattı.
Kızım.
Rutinde bir ağlamaydı.
Neyse bugünkü dozumu da aldım. Keyfimiz yerinde.
Evet.
O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Allah'a emanet.
Sen gerçekten buna bir şey mi sürdün Emre?
Sürüyorum. Sürmeyecek miyiz? Sürüyorum gerçekten.
Aa.
Hepsini sürüyorum. <laughs> Bana niye sürüyorsun aşkım?
<laughs>
Senin kremlerin zaten bunlar. Burada bir mum var arkadaşlar. Ben bunu evlenmeden önce almıştım. Lakin hiç yakmadım. Çünkü bu süs. Elektrikler gitse bile yanmıyor onlar. Özellikle bu. Yaklaşık 4 senedir bizimle beraber yaşıyor ve görüyorsunuz bir tane yanık izi yok.
Tamam. He?
Şuraya da bak.
Nereye? Dur sen eğilme, sen eğilme.
Tamam hadi sen yap.
Ben de eğilirim.
Lan tişörtümü niye kestin? Oh. Ananı satayım. Oğlum bak. Bak yemin ederim.
Terlemişsin.
Harbi hafifledim ha. Kuş gibiyim. Ah.
Gel bebeğim gel.
Ah.
Gel. Ay dur, yastığa oturdun. At bunu arkaya o zaman kullanmıyorsan.
Atamıyorum.
Hasbinallah. Çek kapını.
Ve vekil.
Ha? Kapını çeksene.
Çekemiyorum, sen çeksene.
Bebeğim nasıl çekeyim?
İnip.
Ya yuh yani, bu kadar da yapmıyorum. Çek şu kapıyı. Ya Emre.